Çocuğun olunca süt memeden içecek, büyüyecek. Neden babaların memesinden süt içiliyor? Çünkü bu iş annelerin görevi. Neden babaların görevi değil? Onlar para kazanır, eve getirirler. Çocuklarını en iyi biçimde giydirir, okutur, büyütürler. Siz niye çalışıp para kazanmıyorsunuz? Meminiz var diye mi? Olur mu hiç? İstesek biz de çalışırız. Ama vakit yok. Sonra sizi kim büyütecek? Ben para kazanmak istiyorum. Param olunca istediğimi yapabilirim. Ben memem çıksın istemiyorum. Memeli kadınlar ağlıyorlar, şişman ağlıyorlar. Kocaları da asık suratlı, babam gibi. Tumrucuğum, iyiyim, merak etme. Denize bile girdim. Korkma, aç kalma Gerekmez. Ben hallederim, merak etme. Tamam, tamam. Senin de ihtiyacın vardı. Peki oldu. İyi yolculuklar kendine iyi bak. Sana da sağ ol güle güle. kızın çok üstüne düşüyorsun. Bahçedeki çocukları korkutuyorsun. Daha küçücük çocuk onlar. Küçücük mü çocuk? Çöpleri yok mu bunların? Legenda por Onlar büyüyünce erkek olacaklardı. Biz de kadın. Bükebilir misin bunu? Sen bükse Nasılmış? Ben de yapar. <laughs> <laughs> Sonunda buluyorum nasıl güçlü olacağımı. Erkekler o kadar çok şeyden korkuyorlar ki. <laughs> Sen tiran! Tiran, desene! Öksün seni Zeki Fırat! Işık, Mısır, desene! Gel, Bıçı Mısır! <gülüyor> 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 Birini de babama atsaydım. Babacığım korkar mıydın? Babam bizi erkeklere karşı korumak istiyor. Çünkü erkekler kötü yaratıklarmış. Ama sen de erkeksin... ...Değil mi babacığım? Saçmalama da yürü hadi, geç kaldık! Büyüdüm, ortaokula gidiyorum. Yusuf en iyi arkadaşım. Okulu bizim okuldan biraz daha ileride. Yaptığından utanmıyor musun? Ben bir şey yapmadım. Yolda seni bir oğlanla görmüşler. Babanı çağırdım. Haberin olsun, böyle bir şey bir daha olursa... Okuldan alırım seni, haberin olsun. Yeter artık! Parmak kadar çocuk! Kesme! Başlarım parmak kadarından! Başı boş bırakalım da arasında olsun, değil mi? Her cumartesi babam bizi sinemaya götürüyor. Komşumuz Gülriz abla da bizimle geliyor. Ve Oktay da geliyor. Filmi seyrettiğimiz yok. Hep birbirimize bakıyoruz. Oktay'ı çok seviyorum. Babam bir fark etsin. Bak kızım. Kadınların bir durumu vardır. Bilmem biliyor musun? Her ay belirli günlerde alt taraflarından kan akar. Kan mı? Ne kanı anne? Kızım, bunun adı kadınlıktır. Çocuğun olması için bu kanın akması gerekir. Şimdi benim çocuğum mu olacak? Hayır kızım, heyecanlanma. Kan aktı diye hemen çocuk olmaz. Kadının vücudunda yumurtalar ürer. Benim ağzımdan yumurtalar mı çıkacak anne? Ben çocuğum olsun istemiyorum ki. Ne mızmızlanıyorsun kızım? İleride evlenince çocuğun olması için gerekli bir olay bu. Anne olmak için. Erkekler de baba oluyor. Onların atlarından da kan geliyor mu? Hayır canım. Ama onlar da bebeklikten kurtulunca sünnet oluyorlar. Hani geçen yıl Mustafa'nın sünnet düğününe gitmişti ki. Anne, ben kanayınca bana da öyle hediyeler gelecek mi? Gelmeyecek kızım. Bunu kimseye söylemeyeceğiz. Ayıp, gizli gizli olacaksın. Ama onlar sünnet olunca düğünler yapılıyor, hediyeler geliyor. Neden biz kanayınca gelmiyor? Ee yeter canım, ayıp. Senin alt tarafından kime ne kızdın? Aa. <laughs> Anladım... Ne oldu, ne var? Hamileyim. Hamile kalmışım. Belki değilsindir. Nereden anladın? Üç aydır aybaşı olmuyorum. Göğüslerim şişti, midem bulanıyor. Kitapta okudum, öyle olurmuş. Umre söyledin mi? Hı -hı. Söyleyemedim. Çekildim. Söylesene, evlenirsiniz olur biter. <gülüyor> <gülüyor> Hadi hadi. Hadi, hadi. Hadi. hadi, hadi, Gelin bakalım! Ya görürlerse? Hadi, hadi orada biz seninle dördürsü yapmadık bile bu. Annemin ölüsünü öpeyim, bari bir doktora gidelim birlikte. Bakireyim de inim inim inlettim beni. Şimdi de çocuğu bana kakalayacaksın, öyle mi? Annene söyle, seni doktora o götürsün. Babam beni keser... ...Annem öldürür. Boş versene sen. Bak, madem ki kadınsın, gel tadına vara vara yapalım şu işi. Allah belanı aa, versin. Aa, aa. Oh. O, orospu, Erhan'a aşığım. Babam bir duyarsa. Yarın üçte işte buradan alayım mı seni? Yarın Nilay'da olacağım. Üçte işte gel.